Kayıttayız.
Ver gitsin.
Kayıttayız. Evet, herkese merhabalar.
Kayıtta mısın?
Bugün hastamız kıymetli Elif Karlı bizimle beraber. Onunla böyle Cliniqa deneyimi, neler yaşadık, neler başladı, nasıl başladık, bir serüveni konuşalım, e, sizlere aktaralım istedik.
Evet.
E, tekrar hoş geldiniz Elif Hanım kliniğimize.
Çok gönüllü geldim. Çok hoş geldim.
<laughs>
Sizi seviyorum gerçekten.
Hoş geldiniz.
Burayı çok seviyorum. Enerjinize bayılıyorum.
Teşekkür ederiz.
Çok uzun bir mazimiz yok aslında, böyle yıllara dayanan bir mazimiz yok.
Değil, evet. Yok.
Ama yıllara dayanan
Ama benim ağzımın içiyle mazim çok uzun.
<laughs>
<laughs> Bayağı bir yıllar var. Ee, ürküyordum, korkuyordum. Vaktim olmuyordu. Daha doğrusu vakit bulamıyor değildim de. E, doğru kişiler, doğru yer, doğru zaman diye bir şey
Kaçırıyordunuz.
emin olamadığınız için, tam olarak burası demediğiniz için belki zaman bulamadınız.
var. E şimdi tabii ki çünkü insan sağlığıyla yani ilgili bir durum olduğu zaman e, biraz daha titizlik göstermek durumundayız. Bu bir de ağzın içi.
Her, herhangi birini emanet etmek zor oluyor. Bir anlatır mısınız mazinizde ne vardı?
Çok zor.
Diş maceranız ne oldu? Neler yaşadınız?
Şimdi ben çocuktum.
Bize geldiğinizde hangi duyguyla gelmiştiniz?
Çocuktum, tamam mı?
<laughs> Mendil lazım mı?
İlk <laughs> çok eski yani, çok eski.
Ağlayacaksanız bir şey yapalım. <laughs>
Ee, ilk diş deneyimi, çekim deneyimim on üç yaşında <laughs> oldu. Tamam, geçiyorum. Ne oldu? Ee, implant e, sözcüğünü duyalı bir üç sene oluyor.
Hı hı.
Ama e, o kadar ürkütücü anlattılar ki bana implantı. E, ki ürkütücü bir aslında <laughs> durummuş ama
Evet, Oğuz Hoca'ya kadar ürkütücüydü.
Ah,
ama ama evet. Ben buraya ilk e, geldiğimde sizlerle tanıştım. E, arkadaşlarım vasıtasıyla geldiğimde asla bir kere şey için gelmedim.
Bir tedavi için değil.
tedavi için geldim.
Tedavi için evet istiyordum ön dişlerimi yaptırmak veya işte bir şeyler.
E, nasıl geldiniz peki ya? Burada e, sempatik yakışıklı doktorlar varmış, bir gelin dedi.
Övgü istiyorum. <laughs>
Dedim ki bir bakayım dedim, ne oluyor orada dedim. Buraya bir klinik açılmış dedim. Şey hemen e, eve de biraz uzak benim ha bu arada. Tabii böyle bir köprü möprü tabii.
Evet, siz karşıdasınız.
Ondan sonra ama gerçekten geldiğimde e, kendimi şu odada şarkı söylerken buldum. Bağıra bağıra. <laughs> Çıkarken üç gün şarkı söyleyemeyeceğimi <laughs> bilmiyordum.
<laughs> Evet, onun storiesini atmıştık.
<laughs>
Geldim, çok tatlılardı. Bir kere ikna kabiliyeti. Yani bir güven verdiniz. Çünkü o güveni, şimdi koskoca kadınım sonuçta kime güvenip güvenmeyeceğimizin biraz sezilerini de doktor dahi olsanız kim olursa olsun o benim kalbimin ısınmasıyla alakalı bir durum.
Evet, muhakkak.
Ee, bu estetik, estetikçiler için de geçerlidir. Çünkü bu çok önemli bir şey. Diş çok çok önemli. De, de, e, sana demiştim galiba değil mi? Bir çocuk doktoru benim için çok önemlidir. Ulaşabilmeliyim.
Hı hı.
Bir de diş hekimimin ulaşılır olması gerekiyor.
Evet.
Evet.
<laughs> Tabii sapık gibi arayacak halim yok seni gece ikisinde.
<laughs>
Ama hani bir mesaj atarım, tuttu dişim. Kimi arayacağım ben?
Aynen.
Anlatabildim mi? Seni arayacağım yani. Ben hepinizi arıyorum. İyi ki varsınız. <laughs> Ay bir de Zinde var. Lütfen Doktor Zinde Bey'i de unutmuyoruz.
Evet.
Aramızda yok şu anda ama <laughs> saygı.
Ya öyle bu kendisini kaybettik de Allah korusun.
<laughs> Hayır,
Saygıyla anıyoruz.
Aramızda yok derken yan odada, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Yan odada.
<laughs>
Ondan sonra neyse kendime bir baktım. E, üç implant, bir değil mi o gün?
üç implant, iki diş
Üç,
Gel.
çektik.
tabii diş çekimi.
üç implant yaptık.
Önce dişimi çektim.
Diş çektik.
Kisti temizledim.
Kisti temizledik. Sonra üç implant yaptık.
E, tanıştığımız gün oluyor bunlar bu arada.
Gelir gelmez.
Evet.
Yani geldim, adım attım, adım attım yani.
O şarkı söylemeden hemen sonra.
<laughs> Haberi yok diyor ne yapacağımızı.
<laughs> Dedim ya, üç gün şarkı söyleyemedim yani.
<laughs>
Ondan sonra eve gittiğimde ne oldu ya? Ağzımın içinde bir şey var. E, ama ne dedilerse çıktı gerçekten. Şöyle ki ağrın olacak ama kafanı duvarlara vuran bir ağrı olmayacağı. Çünkü bana aksettirilen başka şeylerdi. İmplantın çok zor olduğu falan. E, çok şükür kabul de etti. Yani ağzımın içi bunu kabul de etti.
Hı hı.
Bir iki üç haftalıktı değil mi bizim şeyimiz o anda gelip gitmeler? Çünkü üst dişlere karar verdik o arada.
Hı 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 hı. Evet.
Onun alt, bunlarla uğraşırken e, birden beni Zinde Hoca ile tanıştırdılar. E, ama iyi ki tanıştırdınız gerçekten. Çünkü o da çok düşündürüyordu beni. Hani o kesme, etme, o süreç nasıl olacak? Bütün süreçleri sayenizde çok güzel geçirdim. Ve ben bunu sosyal medyamdan siz de gördünüz. An be an paylaştım. Ee,
Tabii riskli bir yol bizim için de yani her an Elif Hanım e, o, çünkü olumluluğu yansıttığı kadar olumsuzluğu da yansıtan
Evet. Maalesef. Hani yazsın.
yansıtmak zorun.
bir insan. Neyse o olduğu için.
Aynen yani buradan çıktım söyledim mesela ağrım var dedim, burada buz tutarken işte ya insanım da zaten hani ağrımın olmaması mümkün değil ama dediğin gibi oldu, kafamı duvarlara vuran bir ağrı olmadı. Aa, aradığımda hemen ulaşılabilmeniz benim için bir kere en emniyetli yeri oydu.
Tabii herkes hemen ulaşamayabilir ya. <laughs>
<laughs> Buradan da
Ha?
Herkes hemen ulaşamayabilir, biz onu da söyleyelim.
bunu söyleyeyim.
Ama şimdi bana da döndü, yarım saat sonra döndüğünüz oldu.
Tabii sizin şansınız da.
Heh, hani bana da
Yok, genelde ekibimiz dönüyor yani. Yani
Evet.
yani benim e, çok acil bir şey olması için o telefonu on kere çalmam lazım.
Oğuz Hoca olmasa da ekip dönüyor.
<laughs> Patlatmam lazım dişimi yani. <laughs> Anlatabildim mi?
Yok, o, bir, o konuda biz çok iyi anlaştık. Elif Hanım mesaj atıyor, müsait olduğunda dön diyor.
Aynen öyle.
Ben müsait olduğunda şey yapıyorum. Çünkü o süreçle ilgili merak ediyorsunuz ve bilmediğiniz bir süreç.
Hiç bilmiyorum.
Bilmemek de endişelendiriyor. Mesela ağrı başladı, devamında artacak mı? Atıyorum saat dokuz. Gece artacak mı? Böyle mi stabil mi kalacak? Ağrı kesici içeyim mi, içmeyeyim mi?
Tabii. Şimdi gece on ikiden sonra ve on birde aramamak adına ben gece dişim tutarsa ne yapmalıyımı aramalı, arama, öyle bir aramaydı
Merak ediyor bunları.
Hı hı.
benimki.
Hı hı.
Şeydi yani endişe kendimle alakalı, ağrım olur mu olmaz mı diyeydi.
Peki bugün baktınız o implant yapılmadan önceki implantla alakalı duygularınızla implant yapıldıktan sonraki duygularınız arasında nasıl bir değişim oldu?
Bir ke- e, aşırı büyük bir değişim var. Bir kere önce kendime inanamadım. Yani gerçekten inanamadım. Ben eve gittiğimde o zaman yazlıktaydım. Şimdi hadi gene İstanbul'dayım. E, İstanbul dışındaydım o zaman. İnanamadım akşam eve gittiğimde. Annemi arıyorum. Yoldayım. Çok trafik var. Tuzla tarafındayım. Anne, ben bildiğin galiba operasyon geçirdim. Nasıl yani? Anne dedim, e sen çok güzel gittin dedi. <laughs> Çok da güzel geliyorum anne dedim. Bu tarafı yani hiçbir şey hissetmiyorum falan. Ee, ertesi gün daha mutluydum. Daha böyle aa bitti dedim ya. Yani biz bunu başardık.
Yıllardır öteleyip durduğumuz, korktuğumuz o
Evet.
Aynen.
şey bu kadar mıydı oldu değil mi?
Zaten o çok önemli. Bir de dediğim gibi öyle bir yerde tutuyordu ki şurada bir ağrım vardı benim genelde. Hadi karanfil atarsın, bir ağrı kesici olmaz işte.
Hı hı.
Ee, sizden iyi olmasın, bir diş hekimim daha vardı yıllar önce, hep derdi ki Elif Hanım nasıl olsa o di- e, kulağınızdan çekip getirecek.
Hı hı.
Hani evet hep götürdü ama ben o implanta cesaret edemedim.
Hı hı.
Eliniz çok hafifti bir kere her şeyden önce. Ee, bu yüzden çok mutluyum.
Ve o süreç Elif Hanım ben hatırlıyorum, implant yapılacak diye yönlendirdik.
Yani
Döndü. Ce- Cengiz Bey de buradaydı o sırada galiba.
eşim de geldi, evet.
İmplant yapıldı mı? Evet yapıldı galiba.
<laughs> Evet.
Bu muydu falan, o kadar bir şaşkınlık ya olamaz falan durumu vardı.
Daha büyük bir şey bekliyorum ya, daha büyük ağrılar bekliyorum da zaten e, hele ki iğneden korkmayan bir insansanız bunun hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Ben iğneden zaten hiç korkmadığımı söyledim. Ben o anda işlemden, yani ben bir botoks bile yaptırdığımda hani e, bilmediğim bir işlemse elim ayağım buz kesiyor ama bildiğim bir işlem mesela ben şimdi çok rahat e, ya implantı iğne yaptırıp yaptırabilirim. Çünkü işlemin evet.
Yani başka bir dişinizde problem olsa muhtemelen direkt ben geliyorum yarın implant yapılacak haberiniz olsun dersiniz.
Evet. Evet çünkü ha, biliyorum artık işlemin ne olduğunu biliyorum. İki saat sonra da uyuşma geçiyor ve bir ağrı kesiciyle iki gün.
Ya implanta gerçekten bakış açınızda ciddi bir devrim oldu diyebiliriz.
Çok çok. Ben kızım da yaptırıyor şimdi.
Peki evet evet tabii.
O size tedavi sürecinde şu
<laughs>
Darısı
anda.
Yarın geliyor da.
darısı Cengiz abinin de başına inşallah.
Ee, <laughs> hadi kızım bir tane de Cengiz'in ne kadardı?
<laughs>
Bütün dişler galiba.
Biraz biraz ufak tefek bir şey.
<laughs> Biraz var.
Bence buradan çağırın çünkü şey, şimdi beni hep neşeli görmeye alışkınlar evde ama insanın ağrısı neredeyse canı orada olurmuş ya.
Cengiz abi. Evet.
Şimdi kalbim buramda atıyor çünkü her an içemedim, yiyemedim, e, su içemedim. Hani öyle bir bir hafta geçirdim ben. Cengiz beni gördükçe çok mu ağrın var diyor. Ağrım yok diyorum. Yani tadım yok diyorum. Yani tuzum yok. Hani yemek yemiyorum.
Mutsuzum, konforsuzum.
Zaten diyetteyim. Yediğim iki lokmaydı.
O da
Onu da burnumdan getirdiniz
Kulağınız çok çınladı.
<laughs> o da
siz
Siz
burnumdan geldi.
diye.
getirdiniz.
Zaten smoothie'ydi.
<laughs> Zaten smoothie'ydi.
<laughs> Peki Elif Hanım, gülüşünüzle alakalı öncesi ve sonrasıyla alakalı ne oldu?
<laughs>
Yani etrafınızdaki yorumlar ne oldu?
Şöyle aa.
Ne beklerdiniz?
Şimdi ilk dişlerimin yapıldığı gün zaten bir hafta bir prova yapıldı.
Hı hı.
Eve gittim, geldim. Biz hemen ikincide takıldı. Yani provadan sonraki ilk dene- deneyimde hemen takıldı hepsi.
Sensi takıldı.
Ee, inanamadım. Eve gidiyorum, aynaya bakıyorum, bembeyaz, inci gibi. Bir de, e, ben sigara tüketen bir insandım önceden. O da çok önemli tabii ki burada sigara tüketimi.
Hı hı.
Ben iki buçuk üç sene oldu sigarayı bırakalı.
Harikasınız.
Ve, e, hani onların artık hiç sararmayacağını da bilmek. E, bir de ben gerçekten çok iyi bakıyordum
Evet, doğru.
Hı hı.
dişlerime.
Evet.
Yani, e, öbür dişlerime de bakıyordum ama
Peki mutsuzluğunuz var mıydı önceden? Gülerken sizi rahatsız eden, mutsuz eden?
tabii artık vardı. Çünkü onlar benim, e, oğluma hamileyken, yani on dokuz sene önce yaptırdığım tırnak dolgusu mu? Ne deniyordu ona?
Hı hı. Lamine olabilir.
Lamine.
Yok canım.
Yaprak porselen.
Şey, ha bilmiyorum işte o zaman öyle deniyordu galiba.
Estetik, kompozit, bonding.
Ay,
Hı hı.
Hı hı.
ay işte öyle ponçik bir şeydi yani.
Bir şeyler bondingli, ponçikli bir şey
<laughs> Ponçik
Tırnak
oluyor. on dokuz yıl
monçikti yani.
porselen falan
önce ne olursa
Öyle
deniliyordu oluyor.
artık.
deniliyordu galiba. Tırnak porselen miydi?
Tırnak porselen.
Hı.
Öyleydi kaç sene önce. Ama, e, o çok güzel idare etti beni aslında. Arka dişleri maalesef ben çok ihmal edince beş on seneye yakın bir süreç oldu bu benim ihmalkarlığım.
Hı hı.
İki dişim yoktu. Hala yok işte, onları yapacağız sonra.
Onlar arıza vermeye başladı.
Evet, ben, e, sen demiştin onu galiba, ön dişlerimi maalesef azı gibi kullanmışım.
Evet.
Hmm.
Yani hatta hiç unutmuyorum, siz iyi bakmış, onlar size iyi bakmış ama siz onlara iyi bakmamışsınız demiştim, hatırlıyor musun?
Arkada olmayınca.
Üzüldüm yani <laughs> öyle deyince.
Peki finalde ne oldu? O bitti, dişler yapıldı.
Ee, Cengiz'in tepkisini gerçi bak abartmıyorum. Keşke telefonu açsaydım.
O an keşke böyle bir çekseydiniz anlık.
Bilemedim ben öyle bir tepki. Çünkü benim kocam çok tepki vermez. Yani ben hep ki- hani bakımlıyımdır. Hep böyle süslü püslü görür. Gittim böyle yaptım ona bak. Yaptım böyle yaptım. Hii.
<laughs>
<laughs> Bak böyle yaptım. Hii. Ben hayatımda hiç böyle bir şey görmedim. Filmlerdeki gibi olmuş dedi. Dedim ki Hollywood gülüşü bu işte dedim. Onun için ve birçok arkadaşım da zaten hani sizinle tanıştırdıklarım da var. Hani gelen de beni arayan sonra.
Hı hı.
Bir kere her şeyden önce sorunsuz oldu. Çok az ağrıyla, normal olması gereken bir ağrıyla oldu. Öyle hiç kafamı duvarlara vurmadım ama siz çok önemli. Doktor çok önemli burada. Yani hekimin yaklaşımı, hazırlaması, o süreç biz şu an kamera var diye arada böyle ciddileşiyoruz. Normalde burası aşırı sıcak bir yer gerçekten.
Aile ortamı tadında.
Aynen öyle. Kesinlikle tavsiye ediyorum.
Bütün hastalarımız da sağ olsunlar bunu genelde söylüyor. Biz de çünkü işimizi severek yaptığımız için o sevgi karşıya yansıyor.
Ya çok cana yakınsınız. Zaten e, sosyal medyayı mutlaka takip edin. Hepsini ayrı ayrı edin. Hepinizde ayrı bir aura var.
Teşekkür ederim.
Yani korkma.
O sizin auranızın <laughs> yansıması olabilir.
<laughs> O sizin auranızın güzelliği.
<laughs> Bir tane
<laughs> Niko var burada mesela. <laughs> Ekip de çok şahane gerçekten.
Teşekkür ederim. Nikon'la.
İçerideki kızlar olsun.
Peki dişlerinden şikayeti olan, yaptırmaktan çekinen, korkan, gülüşünden mutsuz olan sizin takipçilerinize veya bizim takipçilerimize bu videoyu izleyen herhangi bir şey, bir tavsiyeniz, bir söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ee, hı hı. Hı. Ö- Ya em, kaygıları çok iyi anlayabiliyorum. Çünkü o koltuk ürkütüyor. Neden? Bu da kulaktan yayılma bir şey aslında.
Doğru.
Diş koltuğu, di- e, diş hekimi koltuğu, dişçi koltuğu denir ama ben diş hekimi demeyi tercih ettiğim için diş hekimi koltuğu.
Hı hı.
Çünkü bu kulaktan kulağa bu koltuk beni korkutuyor. Bu koltuk. O koltukta hiçbir şey yok. Aksine o koltukta sağlık var.
Bu koltuk başka koltuk olabilir ama.
Evet.
<laughs> Çok karizma oluyorsun oraya oturunca böyle.
Küçük yaştan itibaren öyle geliyor.
Ama ben çocuklarımı çok küçük yaşta hemen oturttum.
Hep öyle söyleniyor, öyle söyleniyor.
Ve ikisi de şu anda hiç korkmuyorlar gerçekten. Ecen Naz takır takır geliyor, iğnesini oluyor.
Evet.
O da şimdi bu hafta, yarın, yarın mesela.
Yarın. Yarın geliyor.
Oğlumun dişleri e, kusursuzmuş maşallah. Ama onun da mesela artık, hatta dedim ya tam senlik, o buraya gelmedi çünkü o gezmekle meşguldü. Spor yaptığı için sürekli.
<laughs>
Ay, onunla da tanışacaksınız. Ama dediğim gibi e, karar vermeniz çok önemli. Biraz da cesur olmak lazım güzel gülüşler için. Bunun yaşlılığı var. Gençliğimize biraz hani böyle aman deyip ötelediğimiz hiçbir şey olmamalı hayatta. Sağlık ileride bozulduğu zaman e, mesela benim eşimin şu anda diş çekilme. Çünkü neden? E, kalbi e, bypasslı, şekeri var, tansiyonu var.
Evet.
Bir yıl sonra başımıza ne geleceğini hiç bilmiyoruz. Bana diyorlar ki ben diyetteyim biliyorsunuz hani üç aydır. Bana diyorlar ki işte artık dişler yapıldı güzel. Kilo da e, yeter artık çok kilo verme. Evet tabii ki çok kilo vermeyeceğim. Ben artık iki üç kilo. Neden? Allah korusun. Hani bir hastalık olduğunda zayıflık şeyi de bırakıyorum. Mesafesi kendime.
Hı hı. Şişman.
Şişmanlarsam onu da bırakmak istiyorum.
Önde bir şey olsun.
Doğru.
Aynen.
Bu dişi de öyle mi beyaz yaptık yoksa? Eğer hafif sararırsa hani <laughs>
Dişi de ya bir kere göz önünde olan insanlarız. Her ne kadar artık eskisi, eskisi gibi.
gerçekten çok güzel yakıştı ama yüzünüze, karakterinize, güzelliğiniz zaten güzeldiniz.
Teşekkür ederim.
Daha da böyle tamamladı. Gerçekten yani bizim içimize çok sindi. Elif Hanım'ın gülüşü,
Hakikaten çok güzel.
Ben çok teşekkür ederim.
enerjisi, tedavideki böyle konforlu sürecin ilerlemesinde onun da katkısı var muhakkak. Ama e, birçok korkan hastalarımız bunları söylüyorlar finalde. Burada mutlu, sorunsuz ve keyifli ayrıldıklarını ifade ediyorlar.
Mutlu geleceksiniz. Mutlu olmak zorundayız.
Onlar mutlu olunca çünkü biz mutlu oluyoruz.
Yani evet, bu her şey için geçerli. Bu normal bir kalp e, ameliyatına girerken Estetik yaptırmaya girerken, doğuma girerken.
Hı hı.
Pozitif enerji yaymak lazım.
Evet, ya kuaförde bile ben giderim mesela saçımı aç derim. Sedat'cığım saçımın rengini açalım karamel. Elif bak yanarsa aman kesersin derim. Diyor ki o kadar rahatsın ki bu yüzden işin rast gidiyor.
Hiçbir şey problem de olmuyor yani.
Ha, aman en kötü kısacık keseriz hayatım diyorum. Çünkü bu böyle. Yani dişlerim biraz kısa olsa ilk taktığımızda şu aralığım biraz aralıktı, pardon iki ön dişim çok az.
Hı hı. Hı hı.
Ee, hocam dedi ki Zinde hocam bunları geri yollamak zorundayım ama iğne yaptırdık dedi. Hani uyuştu, boşu boşuna düşünmüyorsunuz değil mi dedi. Yaptım. Hani hiç önemli değil orada. Ne olacak yani o iğneyle uyuşur. Ne güzel provayı rahat yapmış olduk. Benim canım yanmadan, siz de benim canımı acıtacağını düşünmeden hani.
Hı hı.
O yüzden biraz o hayatımıza maalesef çok zor bir dünyanın içinde bulduk kendimizi birden ama e, eğer içimize mutlu olmazsak hiçbir şey rast gitmiyor.
Hı.
Onun için dediğim gibi korkularınızı bir kere yenmek zorundasınız. Dediğiniz kulağınızdan tutup mutlaka buralara getirecektir. Bence sağlığınız yerindeyken yaptırmak istediğiniz ne varsa yaptırın derim.
<laughs> Evet.
Evet, erteledikçe çünkü bunlar daha da ciddi
Teşekkür.
Ve size gülerim.
boyuta geliyor.
Şöyle. <laughs>
<laughs>
Abi ben arkadaşlarımla konuşuyorum, mesela kızımla konuşuyorum ya da böyle. Ben çok hızlı konuşurum. Çok da konuşmayı severim. Belli oluyor herhalde. Kendimi ifade etmeyi çok iyi biliyorum.
Şimdi daha da seviyor musunuz peki? Oldu mu? Gereksiz yere bir gülme var mı yani?
<laughs> Evet, ya haliyle.
<laughs> Bir saniye güleceğim şimdi falan diye böyle.
<laughs> Şimdi ben ilk zamanlar dişlerimi unuttum.
<laughs>
Hani ilk bir hafta, üç gün, dört gün falan. Unuttum da şimdi ben böyle konuşuyorum evde. Bana bakıyor şimdi. Bakınca birden şunu hissediyorum bak.
Hmm.
Dişlere gidiyor göz.
Şimdi ben böyle oluyorum bak. Ay abla dişlerin çok güzel oldu diyor. Ben böyle ah. <laughs> Ya da maske var. Şimdi her yerde maskeliyiz. Kız kardeşim araba kullanırken trafikte kızıyla, yeğenimle yani. Pera'yla beni çekiyordu. Mesela ben aa, aa bir saniye. Hani başladım çok güzel gülmeye bence. E, çok doğru bir adreste olduğum için her şeyden önce bunun için teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız ve hep olun hayatımda.
Biz teşekkür ederiz Elif Hanım.
Teşekkür ederiz.
Eğer böyle hayatınızda pozitif anlamda, gülmenizde, hayatınızdaki genel bütün anınızda, her konuştuğunuzda, her güldüğünüzde bir pozitif katkımız olmuşsa ne mutlu bize. Bizim zaten amacımız da etrafımızdaki bütün insanların bizle birlikte mutluluğuna mutluluk katmaktı.
Evet.
Buna katkımız olmuşsa ne mutlu bize. Teşekkür ediyoruz.
Olmaz mı?
Bu mutluluğu isteyen bütün hastalarımızı da, insanları da buraya bekliyoruz. O zaman güzel bir sıcak el sağlayalım. Sağlıcakla kalın. <laughs>
Görüşmek üzere.